Fakat bir de var ki iradesiyle Cenâb-ı Hakk'a hayatını satan kimseler. Bir de ölümün böylesi var. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ. Canını Cenâb-ı Hakk'a satmış. Küffara karşı ezanların yükseldiği, camilerde ibadetlerin Allah'a kulluğun edildiği, kendi vatanını, yurdunu, dini hayatını, Cenâb-ı Hakk'a kulluğunu icra ettiği vatan toprağını küffara karşı korumak için, haysiyetini korumak için, şerefini korumak için, namusunu, hatta eşinin başındaki örtüsünü, iffetini korumak için küffarın askeri sokaklarda gezip dolaşıp ilişemesin diye. Bakın bugün Filistin'de ne yapıyor? Kadın demiyor, çocuk demiyor, yaşlı demiyor. Başındaki örtüyü çekiyor, atıyor, yere düşürüyor, üzerindeki kıyafeti soyuyor. İçeriden gelen haberler de çok vahim ırza geçmeler, haysiyete, onura, şerefe, iffete, ırza müdahaleler. Buna karşı durabilmek. Bundan yüz yıl önce de Anadolu'da da aynı şeyler yaşandı. Ama Anadolu halkının o olanca zayıflığına rağmen hızlıca toparlanıp gerekirse bu uğurda canımızı vermeye hazırız demesiyle başlayan milli mücadele, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şehadete koşan gençler, orta yaşlılar, hatta yaşlılar ve nineler cephelerde yer alınca medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar misali gerisin geri arkalarına bakmadan gitmek zorunda kaldılar. Bu Anadolu'ya biz diş geçiremeyiz, bu kadarmış hepsi dediler. Dolayısıyla ölümün de en güzeli Allah'ın ismiyle hücum ederken küffarın cephesine, vatan hattını müdafaa ederken, Kafirin öfkesini, gazabını üzerine çekmişken onun seni katletmiş olması ve seni katlederken tek bir sebepten ötürü katlediyor. Allah'a olan bağlılığın, İslam'a olan bağlılığın, dinine olan bağlılığın. Yoksa vazgeçecek olsan seni dost bilecek, hemen yanına alacak, sevecek, sayacak. Ama değil mi ki hayır, ben Rabbimi tanıyarak, namazımı kılarak, Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını hayatıma taşıyarak yaşamak istiyorum. İffet üzere yaşamak istiyorum. Arsız ve çirkin, başkalarına saygısız, Hak Teâlâ'yı tanımayan, kendi başına buyruk ve savruk bir hayat yaşamak istemiyorum. Allah'ın haram dediğinden uzak durmak istiyorum. Onun helal dediklerini yemek, giymek, kuşanmak istiyorum. Yaradan'ın hayatını yaşarken onun hayata koyduğu ölçülere dikkat etmek istiyorum dediğinde seni yok etmeye yönelen şeytan ve şeytan askerleri var. İşte böylesi istikamet üzere dururken şeytan ve şeytanın askerlerinin hedef almasıyla kişinin Allah yolunda katledilmesi, can vermesi. Hak Teâlâ'nın وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاء buyurduğu, Allah aranızdan şehitler edinir. Cenab-ı Hak aranızdan şehitler edinir. Ve bu Cenab-ı Hakk'ın edinimidir.